Merhaba dostlar. Bugün sizlerle hayat boyu işinize yarayacak çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Paranı doğru yönetebilmek. Çünkü hepimiz para kazanmak için çalışıyoruz ama işin en kritik kısmı, o parayı doğru değerlendirmek. Şimdi size finansal özgürlüğe giden yolda uygulayabileceğiniz 7 altın kuralı paylaşacağım. Eğer dikkatle dinleyip uygularsanız, paranız da huzurunuz da artacak. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Gelirinden daha az harca. Ne kadar kazanırsanız kazanın, harcamanız fazlaysa hep borç içinde olursunuz. Küçük bir defter tutun ya da telefon uygulaması kullanın. Her kuruşun nereye gittiğini yazın. Ufak tefek diye harcadığınız şeylerin ay sonunda nasıl büyüdüğünü görünce çok şaşıracaksınız. İkinci, kendine önce sen öde. Maaş yattı mı? Önce birikimi kenara ayır. Ay sonunda kalırsa biriktiririm mantığı asla işlemez. Çünkü her zaman yeni bir masraf çıkar. O yüzden maaşınızın en az %10'unu daha dokunmadan bir kenara koyun. Gelecekteki siz, bugünkü size teşekkür edecek. Üçüncü, acil durum fonu. Hayat sürprizlerle dolu. İşsizlik, sağlık sorunları, beklenmedik masraflar. Bunlar hep olabilir. En az 3 ila 6 aylık giderinizi bir kenarda tutun. Böylece zor durumda kredi kartına sarılmak zorunda kalmazsınız. Dördüncü, borç canavarını yen. Borç, hele ki kredi kartı borcu, insanı sessizce tüketir. Yüksek faizli borçlar varsa önce onları kapatın. Ve yeni borca girmekten mümkün olduğunca uzak durun. Borçsuz yaşamak, omzunuzdan koca bir yükün kalkması gibi bir şeydir. Beşinci, paranı çalıştır, yatırım yap. Sadece kenara koymak yetmez. Paranızı çalıştırmanız gerekir. Küçük küçük de olsa yatırım yapmaya başlayın. Uzun vadeli düşünün. Altın, fon, hisse. Ne size uygunsa oradan başlayın. Yatırım bir maraton gibidir, sabırsız olan kaybeder. Altıncı, kendini eğit. Para yönetimi bir kere öğrenilip bırakılacak bir şey değil. Sürekli okuyun, araştırın, güvenilir kaynaklardan öğrenin. Bilginiz arttıkça verdiğiniz kararlar da güçlenecek. 7. Hedef belirle. Bir ev almak, erken emekli olmak ya da kendi işinizi kurmak. Ne istiyorsanız önce netleştirin. Çünkü hedefi olmayanın yolu olmaz. Birikiminiz, yatırımlarınız ancak bir amaca yöneldiğinde sizi gerçekten mutlu eder. Şunu unutmayın. Finansal özgürlük bir günde gelmez. Ama siz disiplinli ve sabırlı olursanız, yıllar içinde çok daha güvenli bir hayata adım atarsınız.
Şimdi size soruyorum. Siz bu 7 kuraldan hangisini hemen uygulamaya başlayacaksınız? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bundan sonraki videolarda paranızı büyütmenin farklı yollarını paylaşacağım.